Gel, gel, gel. Sen de içeri gel. Yerleş öyle. Sen de yerleş. Dayı sen de sıkılaş. Ha. Kapat kapıyı, kapat kapıyı. Evet. Ha. Açalım da lambalar ısınsın. Hop. Ajans başlıyor. Dinleyin, dinleyin. Bugün tarihi bir gün. Bu çok önemli günde benimle birlikte olduğunuzdan müdahir hepinize teşekkürü bir borç bilirim. Kalan herkes memleket havadislerinden haberdar olacak. Artık cahil cühela kalmayacak. Herkes ajansı dinleyebilecek. Asrın bu en önemli icadını sizlere sunmaktan şeref duyarım. Zaten bu müessese vatandaşa hizmet için kurulmuştur.
Bırak patlıcanlamayı Recis, aç şunun sesini.
Senin sepetinden de başka bir şey eğlenmez zaten, avana.
Ajans kaçacak. Ajans kaçacak. Kalan aç şunun sesini.
Hop!
Hususta ülkemize gelmişlerdir. Kore'de yaralanan askerlerimiz uçakla Tokyo'ya götürüldü. Bugüne kadar yüz ellisi şehit, yüz ellisi kayıp olan askerlerimizin yaralı sayısı da üç yüze yaklaştı. General MacArthur, Türklerin kahramanca çarpışmaları Birleşmiş Milletler Kuvvetleri'nin salimen yeni müdafaa hattına çekilmelerini mümkün kılmıştır dedi.
Hoppala!
Niye kapattın? Açsana şunun sesini.
Allah Allah. Bozuldu mu yoksa?
Tasa etmeyin, bozulmaz. Ama bir şey eksik demişim, onu deyivereceğim. Bundan kelle. Radyoyu safi tıraş olanlar dinleyebilecek.
Ne tıraşı?
Saç, sakal, paşa gönlüm bilir.
Tamam, vatandaşa hizmetti.
Hizmet, hizmet ama müessesemizin kıymetli müşterilerine. Anladın mı canım?
Meryem Dese! Meryem Dese! Meryem Dese!
Ne oldu yavrum? Kemal?
Ana. Elini öpmeye geldim ana.
Kemal abim de çok üzgün bak Deze.
Yere batsın üzgünlüğü.
Kemal abi elin?
Ne oldu eline?
Mühim değil. Küçük bir kaza. Affedeceksin mi beni ana? Senin kırılmanı, üzülmeni ister miyim hiç? Anam.
Oğlum.
Anacığım.
Çiçeği burnunda da delikanlıyım o vakitler. Çiftlikte ırgatlık ediyorum. Günler tekmil kan ter içerisinde. Toza toprağa bulanıp geçip gidiyor. Sonra bir gün onu gördüm. Sanki her şey değişiverdi bir anda. Yüzü gözümün önünde. Gitmiyor. Aklımdan çıkarmayı deniyorum. Olmuyor. Onu hayallemekten gözlerime uyku girmez oldu. Kelin canı kekil istermiş. Sevda bu. Tekmil sarmış başımı. Dermanı tektir. Açılmaya karar verdim. Ne diyeceğimi de kurdum kafamda. Bir ırgat, koskoca Süleyman Ağa'nın kızıyla. Olacak iş değildi.
Kaçır beni dedi. Senin olsun her şeye razıyım dedi. Kaçtık. İmam nikahı kıydık önce. Bir daha kulübesini evimiz belledik. Ama bırakmadılar. Düştüler peşimize. Buldular da. Zorla ayırdılar bizi.
Seni, seni nasıl sağ koydular?
Bir yarın başına getirdiler. Aşağı ittiler. Öldü diye geçip gittiler. Bir çoban bulmasa sağ kalmazdı. Ananı başkasına vermişlerdi. Öyle kırkını geçmiş kıranta bir herife.
Babam. Ben öyle belledim yani yıllarca. Allah rahmet eylesin. Grantaydı. Yaşlıydı anamdan.
Karnında sen vardın. Elim kolum bağlandı. Yapacak bir şeyim kalmamıştı. Uzaktan baktım sonra size. Haberlerinizi duydum. Sonra Saliha'nın hastalanıp öldüğünü.
Babam.
Ne oldu? Neye gülüyorsun?
Sevindim hesabı biliyor musun? Yani ben kırk yıl düşünsem böyle bir sevdanın olduğum benim aklıma gelmezdi. Esaslı olmuş.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.